Otogara gidiyoruz. Çandarlı Otogarı. Bu caddenin ismini bilmiyorum.
Bergama Caddesi.
Bergama Caddesi. Hem de Sadi Bey bize biraz anlatır buraları.
Nasıl?
<laughs> Biraz bize anlatır buraları diyorum.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Rehberlik yapar.
Zaten İş Bankası bir tane.
Aa, İş Bankası bu.
Dedim ya.
Ben oralara bakıyorum. Oto...
Yok bir şey söyleyeceğim. Postane şurası. Bak şuradan giriyorsun. Kime sorsan taksi durağının şu ara var ya, şu ara.
Evet. Evet.
Burası şey, arabalar gel geliyor. Bir de arabaya şey yapmayalım.
Evet. <laughs>
Şöyle söyleyeyim.
Evet. Şöyle gidelim.
Postane arada.
Buradan otogara gidiliyor sanıyorum.
Evet.
Değil mi? Başka...
Sen zaten şimdi ben gideceğim. Beni gelecekler alacaklar.
Ha.
Akşam beş altı arası.
Evet.
Ee, otelden bir araba çağırırlar.
Tabii tabii, siz merak etmeyin. Geç olacak ya. Evet. İş Bankası'na geldik.
Soğuk, hava da soğuk. Burası.
Burada da zirai tohum, gübre, bitki koruma ürünleri bayisi varmış bakın burada. <laughs> Ha, ne güzel.
Gratis de yanımda.
Ha, gratis de burada hanımlara.
Şey,
Evet, burası da taksi durağı. Kısa mesafe indi bindi on beş lira.
yani Fatma Hanım, şöyle söyleyeyim. Bir dakika.
Çandarlı Otogarı. Buradan Çandarlı'dan yani İstanbul'a bir Dudullu'da var. Bir de Esenler'de var. Anadolu yakası Dudullu, Avrupa yakası Esenler. Çandarlı Doğu Halk Plajı'ymış burası. Bir de Batı var zaten. Bergama ve İzmir'e buradan gidiliyormuş. Mavi bayraklı Dikili Belediyesi Halk Plajı. Evet. Şimdi sanıyorum şuradan gideceğim. Evet, yaya geçidini bulalım. Şurada yaya geçidi var gibi karşıya geçelim. Otogardan gelirken de bu yoldan gideceğim. Deniz tarafındaki şeritten değil de şeyden gitmiş olacağım. Evet. Burada her yer yürüme mesafesi.
Şanlı bayrağımızın oradan gidelim. Görüntülemekten büyük onur duyduğum, keyif duydu-, duyduğum bir görüntü. Çok güzel değil mi? <laughs> Ne mutlu Türk'üm diyene. İstanbul'dan Çandarlı'ya iki, e, tane zamanda araç kalkıyor. O da saat sabah, bir de akşamleyin. Akşam dediğim gece on iki elli, on bir elli dokuzda İstanbul'dan buraya hareket ediyor. Ama buradan saat, tabii o söylediğim Esenler için geçerli. Eğer Av-, Anadolu yakasında Dudullu olursa Esenler'den kalktığı için, e, gece yarısı bir kırk beşte otobüs var. Binebiliyoruz. Ama gidişte buradan yirmi üç on beşte. Yaklaşık işte yedi ile dokuz saat arası sürüyor. Evet, otogarına geldik. Hizmet birimi var burada. Şurası hizmet birimi. Burada hem kafeterya var işte. Şurada taksi durağı var aslında. Ama şu anda işte Kasım ayındayız. Aktif değil. Bilmiyorum ki yazın olur mu? Böyle indi bindi on beş lira alıyorlar. Bu iki bin yirmi bir Kasım için söylüyorum.
Böyle minibüsler var Dikili'ye giden, otobüsler de varmış Dikili'ye giden, Bergama'ya giden, İzmir'e giden ya da şehirler arası araçlara bineceğiz. Öyle bir gideceğiz. Oradan geldik böyle. Çandarlı'da Amazon kadınlar aslında ilk yerleşmişler. İsmini de öyle almış.
Evet, var mı hala ya ben?
Pitane iyiymiş ismi. Bizim köyde pitane patatese <laughs> pitane derler. İsmi yani Amazon kadınlarına işte Pitane imiş. Şimdi girelim. İnternetten almaya çalıştım. Şey oldu. Ee, benim tekli koltuk yoktu. Çiftli koltukta da istediğim yeri vermiyordu. Başka birisinin yanını e, otomatikman atıyordu. Ben de tabii öyle olsun istemedim. Aradım. Otogarı sağ olsun yardım edeceğini söyledi. Bakalım geldik şimdi. Yani e, tabii iki kişinin yanına sağı sol hep dolu, binmek istemiyorum. Korona var zaten. O yüzden bakalım inşallah yanım boş olur da böyle ayaklarımı uzatıp sere serpe giderim. Çünkü öyle geldim. <laughs> Birkaç kez öyle geldim. Yani üst üste öyle geldim. Giderken de öyle olmayı umut ediyorum. <laughs> Hadi inşallah bakalım. Hadi girelim şimdi bakalım. Evet. Çandarlı otogarındayız. Metro Pamukkale, Kamil Koç, Dikili, Uludağ, Nilüfer var. Nereye gitmek istiyorsanız iki katlı bir yer. Böyle gidince lavaboları falan gidiyorsunuz işte. Şimdi biz Pamukkale'ye gideceğiz. Pamukkale'de burası. Bize yardım et olacak abimiz. Hadi gidelim şimdi, inşallah yardım eder.